Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, paket açılışı yapacağız. Ve aslında bu videoyu bir arkadaşım için e, çekiyorum. Takımımı göstermek için. O kendini biliyor. Evet arkadaşlar, ilk önce mağazadan paketimizi açalım. Paket açılışı. Sonra da arkadaşım için bir takımımı göstereceğim. Evet. üç binlik doksan altı yüz bir arası. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi, şimdi hadi bakalım. Evet. Lütfen Brezilya olsun. Pele çıkabilir ama Pele yok galiba. Brezilya. S G. Ah be, sağ kanat. Ondan ne? Oo arkadaşlar, e, benim için bu güzel değil çünkü bunun aynısından bende var. Güzel olmadı ama olsun. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşıma takımımı göstereyim. Evet. Genim doksan sekizlik. Evet. Takımım böyle. İki tane yüz birlik. Bir tane yüzlük kalecim var. İki tane yüz bir. Bir tane forvetim. İki tane yüz birlik forvetim var. Bir tane yüzlük defansım var. Yüzlük, bir tane de yüzlük kalecim var. Yedeklerde de bakın burada da doksan sekizlik kalecim var. Yedekler. Ee, bakın demiştim bunu bende vardı. Bir tane daha oldu ama. Böyle takımım. Ee, yüz birlik e, oyuncularımın adları böyle. Slugger. Yerinin adını söyleyemeyeceğim. Nasıl bir adsa artık. Takımımın değeri yüz yirmi yedi milyon beş yüz bin. Genim doksan sekiz. Atağım, e, takım düzenleme şeyim dört üç üç. Atak. Böyle takımım. Yedeklerim de böyle. Şimdi takımdan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Kanala abone olup like atarsanız, atarsanız ve videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Ve yorum atarsanız da çok sevinirim. Ee, siz de o paketten açtıysan, siz e, açtıysanız e, hangi e, oyuncular çıktığını yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim. Ve bay bay.